Borsa Ekspres'ten herkese merhabalar. Tarihlerimiz otuz Mayıs Cuma günü. Bu videomuzda sizlerle beraber bist yüzün teknik analizini yapacağım ve bir adet de destekten tepki almış bir hisse senedi mevcut. Dolayısıyla bu hisse senedini yine teknik analizini bu videoda sizlerle beraber yapacağım. Endeksten bağımsız bir hisse değerli arkadaşlarım. Dolayısıyla bu aralar endeks hissesini, endeks hisselerini daha doğrusu analiz etmeyeceğim. Çünkü endekste şu anda yine destek patlatma durumu söz konusu oldu. Zaten detayları anlatacağım. Dolayısıyla endeksle bağlantılı olan hisseleri analiz etmeyeceğim. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlatacağım hiçbir bilgiyi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada değerli arkadaşlarım, Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde istek hisse analizleri, borsa haberleri ve hisse haberlerini paylaşmaktayım. Ayrıca katıla üye olarak da günlük fırsat hisselerine, haftalık fırsat hisselerine, hedef ve stop noktalarıyla beraber ulaşabilirsiniz. Dün zaten bir adet video attım. Lakin bugün endeks çöktüğünden ötürü stop oldu. Haftalık hissede ise yükselişteyiz. Bunu yine belirtmekte fayda var. Zaten dünkü katıl videosunda ben bunu açıkladım. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Yani dün dediğim gece on ikilerdeydi. Bugün de sayılabilir. Dolayısıyla katıl üyesi olarak da günlük fırsat hisselerinden, haftanın beş günü paylaşılacak olan günlük fırsat hisselerinden faydalanabilirsiniz. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Bu arada değerli arkadaşlarım, fırsat hisseleri de yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da yine altını çizmek istiyorum. Şimdi değerli arkadaşlarım, bist yüz endeksine baktığımızda dokuz bin on dokuzda yüzde bir virgül altmış beşlik düşüş ile negatif bir kapanış olduğunu görebilmekteyiz. Ben bu hafta hemen hemen yani videolarımın hepsinde dedim ki değerli arkadaşlarım, bakın destek kırıldı, şu oldu, bu oldu. dokuz bin yetmiş altıya gelme durumu yüksek dedim. Bakın bunu söyledim. Full söyledim. Akabinde bugün dokuz bin yetmiş altı ile dinlemedi, dokuz bin kırk dokuzda dinlemedi, dokuz bin on dokuzda kapanış yaptı. Şimdi değerli arkadaşlarım, dokuz bin üzerinde kalması endeks bakımından, yükseliş bakımından güzel bir şey. Lakin şu anda destek noktasına bakmak gerekirse şöyle, e, en yakın bir destek noktası kalmadı. Hemen yeni bir destek arıyoruz. Buradaki destek de kırıldı. E, destek nerede diye soracak olursanız şöyle bakıyorum. Evet, destek noktası dokuz bin dokuzda bulunmakta. Nerenin desteği diye soracak olursanız da yirmi Kasım'a ait bir destek noktası ve bu noktadan da tepki almış. Dolayısıyla yirmi Kasım'ın destek noktasına tekrardan geri döndük. E, dokuz bin dokuzun üzerinde kalması halinde, yani yuvarlıyorum, dokuz bin üzerinde kalması halinde endeks ilk başta dokuz bin kırk dokuz direncine yükselebilir. Onun üzerinde dokuz bin yetmiş altı, onun üzerinde kapanış olması halinde ise dokuz bin iki yüz altmış yedi direncine yükseliş gözlemlenebilir. Akabinde dokuz bin aşağısında kapanış olmaması lazım. Kapanış olması halinde nereye düşebilir? İsterseniz bir de buna bakalım. Evet, dokuz bin aşağısında kapanış olması halinde sekiz bin sekiz yüz doksan iki destek noktası karşımıza çıkmakta. Ee, bir adet daha yatay ışın aldığımızda, e, dokuz bin, pardon, sekiz bin sekiz yüz doksan ikinin aşağısında ise sekiz bin altı yüz doksan beş destek noktası bulunmakta. Yani ben buralara düşeceğini düşünmüyorum. dokuz bin aşağısında kırılacağını da düşünmüyorum ama yine de belli olmaz. Mesela bugün sebepsiz bir yere düşüş oldu borsa endeksinde ve genel olarak hisselerde. Yani temel anlamda baktığımızda Borsa için kötü bir haber yoktu ama nitekim gerileme durumu söz konusu oldu. Dolayısıyla konuyu tekrardan toparlıyorum. dokuz binin aşağısında kapanış olması halinde sekiz bin sekiz yüz doksan ikiye düşebilir. dokuz binin üzerinde kalması halinde dokuz bin kırk dokuz direncine yükselebilir. Genel olarak söyleyebileceklerim en yakın destek ve direnç noktaları bu şekilde ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İsterseniz bir bist yüzün ısı haritasına bakalım. Hisselerde neler var neler yok bir bunlara bakalım. Daha sonra potansiyel olarak düşündüğüm hissenin hemen teknik analizine geçelim. Evet değerli arkadaşlarım, şu anda bist yüz endeksinin ısı haritasını açmış bulunmaktayım. Ee, şöyle baktığımızda hisselere hemen hemen hepsinin negatif olduğunu görebilmekteyiz. Şöyle finans bölümüne baktığımızda garanti hissesi negatif. Bakın üç buçuğa yakın bir şekilde düşmüş. İşbank yüzde ikiden fazla düşmüş. Akbank üç buçuk civarında düşmüş. üç buçukta düşmüş hatta. yüzde üç buçuk. Yapı Kredi Bankası yüzde ikiye yakın düşmüş. Sabancı Holding nötr. Ee, Vakıfbank negatif. Halkbank yüzde beşe yakın düşmüş. Bakın hisselerin durumuna bakın. Ee, E K G'ye baktığımızda nötr, Türkiye Sigorta nötr olarak karşımıza çıkmakta. Türk Hava Yolları yüzde ikiye yakın düşmüş. Pegasus nötr, T A V Havalimanı negatif, Çelebi Havalimanı ise negatif olarak karşımıza çıkmakta. Aselsan yüzde ikiye yakın düşmüş. Floto'ya baktığımızda yüzde beşten fazla düşmüş. Şişecam negatif, Tofaş Arçelik negatif. Ereğli'ye baktığımızda yüzde bir buçuktan fazla düşmüş. Koza Altın negatif, Borusan nötr, Oyak Çimento nötr, Çimsa pozitif. Koç Holding yüzde bire yakın düşmüş. Yine iyi düşmüş, az düşmüş. Tüpraş'a baktığımızda negatif. Bimaş yüzde bir buçuğa yakın düşmüş. Migros negatif. Doğan Holding nötr. Doğuş Otomotiv negatif olarak karşımıza çıkmakta. Enka'ya baktığımızda yüzde bir buçuğa yakın düşmüş. Coca-Cola yüzde dörtten fazla düşmüş. Yani ciddi şekilde düşüşler var hisselerde. Ülker negatif. Turkcell ve Türk Telekom'a baktığımızda negatif. Sasa Polyester negatif. Gübre fabrikaları negatif. Gübre fabrikaları bu arada tabana oturdu yanlış bilmiyorsam. Ee, Aksen'e baktığımızda negatif. Astor nötr. Türk Traktör negatif olarak karşımıza çıkmakta. Yani değerli arkadaşlarım, bist yüz endeksinin hisseleri e, çok ciddi anlamda, genel olarak borsadaki hisseler diyeyim sizlere, çok ciddi anlamda gerilemiş. Yani garanti hissesi yüzde üç buçuk yapmış gerileme olarak. Akbank yüzde üç buçuk. Ya Halkbank yüzde beşe yakın. Yani düşüşlere bakın. Türk Hava Yolları gene normal bir düşüş yapmış. Çoğu zaman zaten bu şekilde düşüyordu Türk Hava Yolları. Hadi o normal neyse. Pegasus yine iyi dayanmış. Aselsan yüzde ikiye yakın düşmüş. Floto'ya bakın asıl. Floto yüzde beşten fazla düşmüş. E, bu gübre fabrikaları bildiğim kadarıyla tavana oturdu. Yani hisselerin durumuna bakın. Resmen bugün borsa çakıldı. Hani sebebi nedir bunu da bilmiyoruz. Çünkü ortada e, borsayla alakalı bir kötü negatif bir haber yok. Ama buna rağmen sert bir şekilde de düştü borsa endeksi. Hani genel olarak hisselerin durumu bu şekilde. Şöyle baktığınızda pozitif hisse sayısı, yani yüz tane şirket var zaten bist yüz endeksinde. doksanı doksan beşi ciddi şekilde sert şekilde çakılmış. beş on tanesi pozitif. Yani o pozitifte de o kadar sert yükseliş değil yani. Onu da yine belirtmek istiyorum. Yani genel olarak bist yüz endeksinin ısı haritası bu şekilde. Evet değerli arkadaşlar, potansiyel hisse analizine geçmeden önce Telegram kanalımıza şöyle bir özet geçmek istiyorum. Burada e, borsa haberleri, hisse haberleri bulunmakta. Bu arada sabitlenen mesajlara tıklayarak da borsada e, hangi hisselerde hedefe ulaştık, hangilerinde stop olduk, yakaladığımız yükselişler nedir, ne değildir, bunlara bakabilirsiniz. Dolayısıyla sabitlenen mesajda şeffaf bir şekilde yükselişleri, düşüşleri paylaştım. Genel başarı oranımız, yani on tane hisse analizi yaptıysam yedisi sekizi başarılı, iki üç tanesi başarısız, o şekilde diyebilirim. Katıla da bu arada üye olabilirsiniz. E, referans olarak da bu sabitlenen mesajdan bilgi edinebilirsiniz. Ben burada zaten ne yaptığımızı paylaşıyorum. Bir sürede zaten ücretsiz bir şekilde içerik ürettim. Bunlardan da yine faydalanan faydalandı. E, merak edenleriniz varsa geçmişte ne yaptığımıza da bakabilirsiniz. Dolayısıyla katıla üye olarak da günlük fırsat hisselerine ve haftalık fırsat hisselerine ulaşabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte hedef ve stop noktaları paylaşılmakta. Bunu yine ifade etmek istiyorum. Evet, şöyle baktığımızda özet bir şekilde zaten değerli dostlarımızın yorumları bulunmakta. Hisselerin yükseliş ve düşüşleri bulunmakta. Yani bakın ne, endeks negatifken bile yüzde beş buçuk civarında yükseliş yakalamışız. bist yüz endeksi hakkında analizim bulunmakta. İşte yakaladığımız yükselişler burada paylaşılmakta. Bunu zaten sabah yükselebilir demiştim. Ee, analiz yaparken dört altmış sabah yükseliyor. Ondan sonra tabana oturuyor. Yani analizimiz bu şekilde bulunmakta değerli arkadaşlarım. Ee, buradan da yine bilgi edinebilirsiniz. Evet değerli arkadaşlarım, potansiyel olarak düşündüğüm hisse Mopaş Marketçilik. Şimdi bu hisseye baktığımızda, Mopaş hissesine baktığımızda bugün endeks e, ciddi anlamda gerilemesine rağmen, hisselerin sert bir şekilde düşmesine rağmen Mopaş hissesi yüzde üç buçuk civarlarında yükselişiyle kapanışını yapmış. Gün içerisinde zaten baktığımızda daha yüksek seviyelerde görmüş, daha düşük seviyelerde yine görmüş. Ama fitil bile bıraksa yükselen trendin üzerinde kalmayı başarmış. Akabinde size şunu söylemek istiyorum. Bu noktalardan işleme dahil olunabilir veya biraz düşmesini bekleyebilirsiniz. Akabinde otuz altmış ikinin aşağısında kapanış olması halinde e, böyle bir durum olursa hisseye girmiyorsunuz. E, akabinde işlemdeyseniz de otuz altmış ikinin aşağısında kapanış olması halinde kesinlikle ve kesinlikle stop oluyorsunuz. Bunu yine altını çizmek istiyorum. Bakın buna kesinlikle uymakta fayda var. on yedi elli sekizde özellikle bu hisseleri takip ediyorsunuz. Neden mi diye soracak olursanız kapanışa iki dakika kala az çok ne olacağını tahmin edebilirsiniz. Yani mesela otuz altmış ikinin aşağısında bir seyir varsa e, tahminimce ve yüksek bir ihtimal otuz altmış ikinin aşağısında kapanış olacak diyebilirsiniz. Çünkü iki dakika kalmış borsanın kapanmasına veya otuz altmış ikinin üzerindeyse ve borsanın kapanmasına iki dakika kaldıysa az çok dersiniz ki ha belki bu hisse e, destek üzerinde kalabilir, destek üzerinde kalma ihtimali yüksek, ben işleme gireyim diyebilirsiniz. Yani bu şekilde işlem açmak daha mantıklı olacaktır. Bunu da belirtmek istiyorum. otuz altmış ikinin üzerinde kalması halinde otuz beş on sekiz direncine yükselebilir. Ve şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse bu noktalardan aldığınızı varsayıyorum. Ee, bu noktadan aldığınızı varsayıyorum ve dirence gitmesi halinde yüzde on on bir civarlarında bir yükseliş elde edilebilir. Akabinde zaten endeksten bağımsız bir hisse olduğunu düşünmekteyim. Çünkü borsa bugün sert bir şekilde düşmesine rağmen Mopaş hissesi çok güzel bir şekilde artmış. Ayrıca desteğe tutunmuş. Dolayısıyla belirli de bir bant hareketi içerisinde olduğu için bir süredir yükseliş gözlemlenebilir. Bunu yine belirtmek istiyorum. Ayrıca yükselen trendde zaten seyrine devam etmekte. Bunu da yine ifade etmek istiyorum. Mayıs ayından Mayıs ayının başından beri zaten yükselen trendde, hatta yirmi dört Nisan'da bu yükselen trendi oluşturuyor ve o günden bu yana yükselen trendde de seyrine devam etmekte. Dolayısıyla bu hissede yükseliş olabilir ama hedef ve stop noktalarına uymakta fayda var. Mesela otuz beş on sekizin geldiği zaman veya yakınlarından işlemden çıkabilirsiniz. Veya risk almak istiyorsanız otuz beş on sekizin üzerinde kapanış olması halinde otuz sekiz altmış sekizi bekleyebilirsiniz. otuz beş on sekizin tekrardan aşağısına düşüp kapanış olması halinde ise stop olabilirsiniz. Ama bence bu kadar risk almaya ve süreyi uzatmaya gerek yok. Zaten endeks kötü. Genel olarak kısa vadede vur çık yapabilirsiniz. Hatta almış olduğunuz rakamın üzerine üç beş bir şey gelmesi halinde elden çıkarsanız bile yine bu piyasada ben güzel olacağını düşünmekteyim ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Evet, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca katıl üyesi olarak da günlük ve haftalık fırsat hisselerinden faydalanabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hisselerin ismini paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan kısa sürede hisse teknik analizlerini Telegram kanalında paylaşacağım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.